Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar. Bugün yeni video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 3 Temmuz içerik mağazasına bakıyoruz. Iron Man gelecek diyorlar. Hadi bakalım neler gelecek. Iron Man diyorum. Kaptan Amerika ve geldi. Oy. Kaptan Amerika geldi. 2000 papel. Oy, 2000 papel. Sana 2000 papel falan diyor musun? O güzel. Neler gelmiş? Dediğim gibi Kaptan Amerika. Vay be. Kaptan Amerika geldi arkadaşlar. Süper Asker Seri ve Rock'un Özgürlüğü Yıkılmaz Koruyucu Avengers serisi konuşamadım. Aynen, ben bunun serisini olacak biliyordum. Öncelerden 2019 serisinde bizlere kaplama bir de bir planör vermişlerdi. Planörü de göstereyim. Şu. Pardon, Marvel seriymiş ama olsun. Bu da Avengers serisi. Oh, bildiğiniz çok iyi be. 2000 papel gidiyor. Sonra kim ne gelmiş? Gazoz iyice gelmiş. Konuşamadım. Yıldız Güzeli gelmiş. Göl Subayı gelmiş. Sonra yetenek biz miyiz? Biyonik kazma, parmak sanama, boks maçı. Şöyle. Yıldız atışı hala duruyor. İçerik mağazasında şöyle. Kaplama yıldız atışı. Yıldız kazması. Sörf cadısı. Marvel geldi. Paket hala duruyor. Mağaza bu şekilde ve Kaptan Amerika geldi. Bir videomuzun sonuna <laughs> gelelim arkadaşlar. Böyle içerik mağazası videolar istiyorsun, yani tanıtma videoları istiyorsun. Yani bizleri içerik mağazasını göster. Hemen hemen saat gece 3'te. Videolar istiyorsunuz arkadaşlar, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz o zaman içerik mağazasında. Bundan sonra yayınlarımızda olacak, hiç merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve desteklemeyi unutmayın. Bay bay. Kaptan Amerika.